Çoğaltıldı ve insanlığın hizmetine sunuldu. Gelişmekte olan ülkelerin tarımsal Ar-Ge sistemleri arasında köprü kurar, doğal kaynak çeşit ve kaliteli ürünler elde edip çiftçilerimizin refahını
Böyle bir yerde çalışmanız için bizim T A G M'in bir kriteri var. Yabancı dil probleminizi çözmeniz lazım. Böyle bir araştırma kuruluşunda çalışmanın birinci şartı yabancı dil. İkinci şartımız en az yüksek lisans. Bu tür araştırma kuruluşları K P S S ile pek eleman almıyor. Yetişmiş kalifiye eleman arıyor. Onun için özellikle son sınıftaki öğrencilerimiz, meslektaşlarımız ve birinci sınıftakiler şimdiden zamanınızı yabancı dile verin. Böyle bir kuruluş sizi bekliyor. Ben bin dokuz yüz doksanda Van'da mezun olurken Silvan'da kalıyordum. Hep o kurumun önünde gidip geliyordum. Hayal ediyordum. Acaba bir gün burada çalışma imkanı bulurum diye. Çok istiyordum. Kısmet oldu. Bir şekilde belediyeye girdik. Bir yerde memur olduk. En sonunda oraya geçiş yaptık. Ve yirmi altı yıldır o kurumdayım. Yani yarın bir gün inşallah sizler de bu şekilde böyle bir araştırma kuruluşunda çalışma fırsatı bulursunuz. Çünkü gerçekten bir araştırma kuruluşunda, Ar-Ge kuruluşunda çalışmak ayrı bir ayrıcalıktır. Tamamıyla proje üretmek, tamamıyla kendini yenilemek, kendini yetiştirmektir. Orada çalışıp şu anda aranızda hocalık yapan çok değerli hocalarımız var. Sayın Dekanım onlardan bir tanesi. Kurumdayken de çok sağ olsun çok güzel projeler üretti, çok güzel çalışmalar yaptı, kendini yetiştirdi, doktora yaptı, doçent oldu ve bugün burada, burada dekan. Onun gibi birçok arkadaşımız burada bizi mutlu ediyor. Yani bu durum sizleri de bekliyor. Onun için kendinizi lütfen bilgiyle donatın. Ama İngilizceyi çözmezseniz inan ki hiçbir yerde istediğiniz işi bulamazsınız.